Mahallenin veletleri çalıyor gene. Ulan ben şimdi sizin bacaklarınızı kırmaz mıyım? Ah sen kaşındın velet, fena kaşındın. Gel buraya seni kırma.
<laughs> İyi günler beyefendi.
Ama, ama
Bir dakika, önce şu malı bir deneyin, sonra vurun beyefendi.
sen nereden çıktın be adam?
Saygılar sunarım efendim, size bir müjdem var.
Aman tazminatlarımı veriyorlar.
Hayatınız kurtuldu beyefendi, hayatınız kurtuldu. Asrın en büyük teknolojik mucizesiyle karşı karşıyasınız. Bundan sonra ne tazminat düşüneceksiniz, ne üç aylıkları düşüneceksiniz.
Hayırdır inşallah, ne oluyor?
İnsanlık bugüne kadar böyle bir buluş görmedi beyefendi. Buyurun, işte huzurlarınızda Kozmos elektronik kol saati.
La havle ve la kuvvet, kol saatimi istemem adam çık.
Bir dakika beyefendi, bir dakika. Bir dakika, şu kol saatini bir yakından görün beyefendi. Bu kol saati müthiş bir kol saati. Asrın en büyük mucizesiyle karşı karşıyasınız beyefendi.
Yahu sen bula bula beni mi buldun, saat satacak, zaten hastayım, geberiyorum burada, adam git.
İtmeyin beyefendi, itmeyin, şu saati bir görün. Ondan sonra Allah aşkına bir dakika dinleyin.
Al verme. Cennet şanı saat maat istemiyorum, alamam, param yok.
İtmeyin beyefendi, müsaadenizle bir dakika sözümü kesmeyin, beni bir dinleyin beyefendi. Şu kozmos kol saatine bir yakından bakın beyefendi. Bu kol saati, kol saati, bol saati değil beyefendi. Bu müthiş bir mucize, bu aynı zamanda bir elektronik beyin. Sorun söylesin, sorun anlatsın, aynı zamanda bir hesap makinesi. Üç dil üzerine toplama, çıkarma, bölme, çarpma, karekök alıyor beyefendi. Müthiş bir, müthiş bir, müthiş bir mucize bu.
Adam dur bir dakika, ara ver, aman tamam anladım, zaten başım çatlıyor, saat maat istemem, çık evimden çabuk.
Beyefendi mesela Avrupa'ya gittiniz, yabancı bir memlekettesiniz, dil bilmiyorsunuz, dil bilmemenin, yabancılığın felaketini, sefaletini çekiyorsunuz, ne yapacaksınız? Üzülmeyin, Kozmos kol saatiniz var. Anında düğmeye basar basmaz size üç dilden beyefendi İngilizce, Fransızca, Almanca tercüme yapar.
Ulan casus musun nesin, çık evimden, telli yiyeceksin kafana, demin yedin tadını biliyorsun.
Vurun, vurun fakat sözümü kesmeyin. Şu kol saatini yakından bir tetkik edin, iyice bir öğrenin beyefendi.
Adam şimdi polis çağıracağım.
Çağırın, polis çağırın, gelen polislere de satarım. Buraya nereden geliyorum biliyor musunuz?
Nereden geliyorsun?
Emniyet Müdürlüğü'nden, Emniyet Müdürlüğü'ne kırk dokuz tane sattım bu saatlerden beyefendi.
Ama zaten otuz dokuz buçuk ateşim var, başım çatlıyor, ölüyorum. Sen beni öldürecek misin adam, istemiyorum, çık!
İster vurun, ister dövün, ister öldürün, ister pencereden atın. Fakat görevimi yapmak mecburiyetindeyim beyefendi. Lütfen beni dinleyin.
Dinlemiyorum ulan, çık evimden!
Bir dakika beyefendi, bana dua edeceksiniz, bana müteşekkir kalacaksınız. Evinizde her işinizi yapacak Kozmos elektronik kol saati.
İstemiyorum, istemiyorum, git, saat maat istemiyorum, git çabuk git. Zaten hastayım, başım ağrıyor burada.
Beyefendi bir dakika. Geçmiş olsun, neyiniz var?
Nasıl? Her tarafım kırılıyor, ateşler içerisinde yanıyorum beyefendi.
Vah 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 vah. Beyefendi siz hastasınız.
Hastayım ya.
Üşütmüşsünüz.
Üşüttüm herhalde. Tabii üşüttüm çünkü o yönetici olacak kerata yakıt tasarrufu yapacağım diye on beş dereceden yukarı çıkmıyor.
Vay be, vicdansız orospu çocuğu.
Vicdan yok.
Elinizi uzatın beyefendi.
Nasıl?
İzin verirseniz ateşinize bakalım.
Bununla mı?
Evet, Kozmos kol saatinin başaramayacağı yoktur. Ateşinize bakar, röntgeninizi çeker. Bir dakika konuşmayın.
Allah Allah.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. otuz dokuz buçuk beyefendi ateşiniz.
Aa, nasıl bildi ya?
Bunun bilmeyeceği bir şey yoktur. Bu bir elektronik beyin beyefendi. Bu bir elektronik doktor beyefendi. Bir dakika konuşmayın beyefendi. Kaç koç?
Hii.
Aman Allah'ım! Aman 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 aman!
Ne oldu, çok mu kötüyüm?
Aman beyefendi! Fazla hareket etmeyin beyefendi. Ayakta durmamalıymışsınız. Hemen yatmalıymışsınız. Zatürre olabilirmişsiniz. Allah aşkına oturun. Buyurun beyefendi.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. O karım olacak kadın gözü kör olasıca. Beni bıraktı buralarda, gitti Bursa'ya kızının yanına, zatürre olacağım. Görüyor musun başıma gelenleri şimdi?
Çok üzüldüm beyefendi. Yani kalbim böyle, böyle, böyle oldu beyefendi. Fakat bu elektronik kozmos kol saatleri, bu asrın mucizesi sizin her işinizi görecek. Evde hem doktorunuz, hem yardımcınız, hem hizmetçiniz, hem eşiniz olacak.
Aman eşimiz meşimiz olmasın, eş meş istemiyorum. Demek her şeyi biliyor bu saat.
Her şeyi biliyor beyefendi.
Peki şimdi ne ilaç alacağımı da bilir mi?
Bir dakika, yalnız bir daha saat demeyin, kalbini kırmayın. Kalbini kırmayın, kozmos bir saat değil, bir elektronik beyin. Ne ilaç alacağını sordunuz bir saniye.
Ama ne?
Kaç koç sos? Evet, hatmi kaynatmalıymış, terletmeliymiş diyor.
Tamam biz de biliyoruz onu da, şimdi kim kaynatacak hatmiyi de, terlediğimde çamaşırımı kim değiştirecek?
Ben kaynatırım beyefendi hatminizi, ben terletirim sizi, insanlık öldü mü beyefendiciğim?
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
O saati almam ama bak.
Almayın, almayın. Biz tanıtımını yapalım, biz üstümüze düşen görevi yapalım. Siz ister alın, ister almayın.
Peki bizim yakacak zammını da biliyor mu? Sor bakalım.
Dalga mı geçiyorsunuz beyefendi? Böyle bir saat, kozmos, elektronik beyni bu sorduğunuzu nasıl bilmez? Bir dakika hemen soralım. Şimdi kuruşu kuruşuna verir. Evet, kuruşu kuruşuna verdi. doksan yedi bin altı yüz elli dört lira yirmi beş kuruş.
Olur mu öyle şey canım? Benim yaptığım hesaba göre otuz üç bin küsur para geçecek elime fazladan.
E tamam ama beyefendi o para sizin elinize ne zaman geçecek?
Bilmiyorum işte, bir iki aya kadar verirler herhalde.
E bir iki aya kadar Türkiye'de enflasyon ne kadar artar?
Ne kadar artar?
İşte Kozmos elektronik beyni anında şapadak cevap veriyor. Yüzde üç yüz artıyormuş beyefendi.
Her şeyi biliyor.
Evet.
Peki bizim hanım ne zaman dönecek onu da biliyor mu? Sor bakayım.
Bir saniye soralım. Ham koş dön koş. on beş gün sonra dönecekmiş beyefendiciğim.
Ya on beş gün beni burada bıraktıktan sonra dönmese de olur. Zaten buradayken de ne gördüm ondan? Dırdırından vırvırından bıktım. Başımın etini yedi. Şimdi de o da damadın başının etini yiyor.
Bir dakika, baş dediniz de bir dakika. Ne diyor, ne diyor? Kozmos elektronik beyin ne diyor? Aman Allah'ım, aman Allah'ım beyefendi, size yakında ikinci bir evlilik görünüyor.
Aman hadi canım, nerede rüyada görsem hayra yormam.
Lütfen beyefendi, lütfen saatimin kalbini kırmayın. Saat deyip bu zavallı, bu mucizevi aletin kalbini ve gönlünü kırmayın. Bu yalan söylemez, bu yanlış söylemez beyefendi. Öyle diyorsa öyledir.
Vallahi aslında param olsa var ya, bir dakika daha durmam bu kadınla.
Para dediniz de bir dakika. Aman Allah'ım, size yakında büyük bir para varmış beyefendi.
Yapma ya.
Evet.
Totoloto moto falan bir şeyler oynadık da sakın onlardan bir şey olmasın. Peki kaç yaşındaymış benim bu ikinci izdivacım?
Bir saniye. Evet. Sorduk ve anında cevap verdi. otuzun altındaymış.
Yapma ya. Ne güzel saat bu böyle.
Bu saat değil, bu saat değil, bu bir elektronik beyin, Kozmos elektronik beyin, dünya markası. Biz bu saati satmak için uğraşmıyoruz beyefendi. Hayır, satmıyoruz. Kalbimizi daha fazla kırmayın. Allah'a ısmarladık, rahatsız ettik, gidelim efendim.
Dur bir dakika canım hemen. Kaldırma canım hemen, dur bakalım ya. Aa, sor bakayım kız mıymış dul muymuş?
Bir dakika soralım beyefendi. Aman Allah'ım, kızmış, kızmış.
Kaç para bu saat?
Hiç önemli değil. Para hiç önemli değil. İnsanlık önemli. Buyurun beyefendi.
Peki şimdi bu bizim alacağımız kız sarışın mı, kumral mı, esmer mi?
Siz efendim buyurun, şuradan imzalamaya devam edin. Biz hemen sorarız efendim.
Allah.
Buyurun efendim. Aman Allah'ım, sarışınmış, sarışın beyefendi.
Ama peki sor bakayım, beyaz tenli mi, balık etinde mi, çiroz gibi mi?
Beyaz soralım efendim. Balık etindeymiş, bembeyaz balık etinde diyor.
Allah yaşasın, tazminatları alayım, bundan bir tane daha alırım.
Devam edin efendim, devam edin. Ödeyin efendim, ödeyin, ödeyin, ödeyin. Beyefendi bir de tamir kitabımız var, bin beş yüz lira için şey yapacağız, takdim edeceğiz.
Alın alın, helal helal olsun, vallahi hastalığım bile geçti, iyileştim, kendime geldim be.
Hediyesi bin beş yüz lira. Çok teşekkür ederim efendim. İyi günler, rahatsız ettik beyefendi. Allah'a ısmarladık efendim.
Aman aman saat saat saat.
Ha bir dakika buyurun, saatinizi buyurun beyefendiciğim.
<laughs> Vallahi hay Allah razı olsun, iyi ki geldim ben.
Teşekkür ederim. En kısa zamanda acil şifalar dilerim. Allah'a ısmarladık diyorum. Yeni mucizelerde buluşuncaya kadar elveda.
Güle güle, kendimi turp gibi hissediyorum. Bir dakika dur bakayım, dur dur. Gel gel dur evladım dur.
Buyurun efendim.
Şuna soralım bakalım, düğün için, düğün ne zaman? Onu öğrenmek için ne diyorsun?
Ulan şu yaşa geldin utanmıyor musun be? altmışından sonra azanı teneşir paklar eşşoğlu eşek.
Ulan şu yaşa geldin utanmıyor musun be? Altmışından sonra azanı, aa, senin namusun pezevenk gel ulan buraya.
Acaba dünyaya ne satsak diye kara kara düşünüyoruz bir de. Kokutsak da ıspanak mı okutsak?